Şimdi K noktasındaki basıncı biz nasıl buluruz? Eğer aynı sıvı varsa şu noktayı işaretleyelim. Bu nokta bir diyelim. Bu nokta iki, bu nokta üç. Aynı seviyedeki basınçlar birbirine eşittir. Yani P bir eşit P iki, o da eşit P üçtür. O halde buna ne diyebiliriz? Öz kütlesi üç D olan bir sıvıyla dolu şurası. Şurası. Yükseklik yine üç H çarpı üç D çarpı G. O halde P bir eşit P iki, o da eşit P üç. üç çarpı üçten dokuz yapar. dokuz H D G değerinde bir basınca sahiptir. Peki K noktasındaki basınç ne olacak? K noktasındaki basınç P bir noktasındaki basınçtan küçüktür. Neden? Daha yukarıda. Peki ne kadar küçüktür? P K eşittir P bir eksi ne kadar küçük? iki H yüksekliğinde iki D yoğunluklu sıvının basıncı kadar daha küçük. Yani iki H çarpı iki D G'dir. Buradan e, burası dokuz idi. dokuz H D G eksi dört H D G. Buradan P K eşittir beş H D G'dir. Benzer şekilde L'deki basıncı da bulacağız. P L eşittir. Ee, yine şöyle yapalım. L'deki basınç P üçten daha küçük. Neden? Daha yukarıda. Peki ne kadar daha küçük? P L eşittir P üç eksi H yüksekliğinde D yoğunluklu sıvının basıncı kadar daha küçük. Buradan P L eşittir dokuz H D G eksi H D G eşittir sekiz H D G olacaktır.
O halde P K, K'deki basınç bölü P L, L'deki basınç. K'deki basınç beş H D G, bu sekiz H D G. Buradan beş bölü sekiz olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A'dır diyoruz.